Selamlar. Evet, gördüğünüz gibi sekmeler Türkçe şu an. Emeği geçenler tıklamak isterdim ama oyunun tabii ki asıl yapımcıları Armağan Yavuz ve ekibi çıkıyor. Onlara da buradan teşekkürler. Gördüğünüz gibi Türkçe. Şimdi nasıl yapılıyor? Hiç uzatmadan anlatacağım. Şimdi zitrilyon tane sekmemin arasından bunu <laughs> açtım. Şöyle nexusmods Vortex çalıştırıcısı malum. Google'a giriyorsunuz. nexusmods yazıyorsunuz. Ya da sadece bunu yazsanız olur, şurada gördüğünüz şeyi. Direkt çıkar karşınıza. Girayzade dostum yapmış. İnanılmaz kötü çevirmişsin bu arada, <laughs> haberin olsun bazı şeyleri ama uyumlu yapabilmiş. Ben bunu denememiştim. Denemeyi düşünüyordum. Patlatmıyor. Denedim. Güvenli kullanabilirsiniz. Aşağıda da kendisi anlatmış düzgünce. Gördüğünüz gibi. Bazılarını yapay zeka ile çevirmiş. Belki o yüzden hata yaptı, bilmiyorum. Çok basit ufak çeviri hatalar yapmış ama önemli değil. Çok rahatsız edecek şekilde değil. Roleplay açısından çok daha keyifli olacağını düşündüğüm için Türkçe kullanılmasını artık tavsiye edebiliyorum. Normalde modları Türkçe kullanmıyordum ben kendim şahsen ama Türkçesi çok daha iyi oldu. Özellikle böyle düzgün, bozmayan, modu düzgünce çalıştırabilen bir şey olursa. Girdiniz buna. Şimdi eğer sıfırdan bu ekranı açıp beni izliyorsanız öncelikle yorumunuzu ve beğeninizi beklerim. Hatta bildirimleri açabilirsiniz. Zira muhtemelen videolarımın geri kalan önünüze çıkmayacak bildirim açmazsanız. Her neyse. Bir videom var. Açıklamalar kısmına da ekleyeceğim bunları. Bu mod sitesinin ve mod çalıştırıcısının nasıl kullanıldığına dair onu da eklerim. Hem görsel olarak hem açıklamaya linkini ekleyeceğim. Ayrıca Realm of Thrones'un 6.0 yani son versiyonunun nasıl indirileceğini merak ediyorsanız onu da keza ekleyeceğim açıklamalara, oradan bulabilirsiniz. Bu modun linkini de ekleyeceğim. Aslında yazarak kendiniz açmak zorunda değilsiniz. Sadece videomun açıklamasına girip linkinden buraya gelebilirsiniz. Daha kısa keselim orayı. Gördüğünüz gibi çok güzel çevirmiş dostum. Şunu indirebilirsem eğer. Keyifli. Bayağı çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bazı asetleri eski asetlerden kullanmış ama düzgün çalışıyor. Zaten aynı. Gördüğünüz gibi çeviriler de güzel. Dehşet Kalesi gibi, Kış Yarı gibi. Kitaptaki Türkçe çevirilerini orijinal olarak çevirmiş. Beğendim. Keyifli. Onun dışında sorunlarınız olursa burada yorumlar kısmında post yazar. Arkadaşım anlatmış. Bazı arkadaşlarımız sorunlar yaşamış çünkü. Buradan yine ben hiç sorun yaşamadım. Olduğu gibi indirdim ama buradan da hani olursa alternatif çözümleri, alternatif indirme yöntemlerini düşünebilirsiniz. Nasıl indiriyoruz? Files yani dosyalar kısmına geliyoruz. Dediğim gibi önce Vortex'i nasıl kullanacağınızı bir öğrenin. Ama biliyorsanız buraya geldiniz diyelim ki. Direkt zaten mod yöneticisiyle indir diyorum. Basit. Sonrasında onu da ekleyeceğim buraya.
Mod sıralamam var. Mod sıralamamın en sonuna ekliyorum bu modu. Yani tam olarak şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları böyle tutarak, kaydırarak hareket ettirebilirsiniz. Kullanışları öğrendikten sonra eğer burada ne olduğunu anlamıyorsanız dediğim gibi açıklamalardaki o iki videoyu izleyin öncesinde. Normalde zaten modun sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için şuraya kadar bu şekilde sıralanıyordu. Sonrasında ekstra eklenen şeyleri her zaman en sona eklerim. Yamayı, Türkçe yamayı en son ekledim. Çok temiz bir şekilde çalıştı. Zaman hızlandırma modunu da onun da sonuna ekledim. Bu çünkü en önemsiz mod ve en ufak mod. Olmasa da olur. Yani bir şeyin önüne geçmesin diye ekledim. Olur da üst üste binen dosyalar olursa öncelik kimde olacak şeklinde yapılan bir sıralama. Load order denir buna, yani çalıştırma sıralaması. Bu şekilde kısa kesebilirim. Daha fazla anlatabileceğim bir şey yok galiba. İyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Cici bakıyorsunuz. Haydi bakalım.